Merhaba, herkese mutlu salılar. Tekrar bu karantina sürecinde herkesin iyi olduğunu düşünüyorum. Bir şekilde geçiyor herkesin karantina zamanları ama bence bu karantina zamanlarında en önemlisi e, insanlar almaktan çok vermeyi öğrendi diye düşünüyorum. Verme alma dengesi biraz bir nebze olsa da eşitlendi e, diye düşünüyorum. Bence bu zamanlarda en güzel yardımlar da e, hali vakti yerinde olan kişilerin bakkaldaki veresiye defterlerini <laughs> kapaması. Böyle bir ufak bir şey söylemek istedim. Belki bu videoyu dinleyip de hani ya çok iyi fikir, ben de gideyim bir hani en azından elim geldiğince bir kısmını ödeyeyim diyenler varsa hani onu yapabilirler diye düşünüyorum. Şimdi konumuza geri dönelim. Bir önceki videomuzda e, Quantum Reiki'nin birkaç e, bir ve ikinci sembollerini anlatmıştım. Hemen yine şuradan bir kafamızı tekrar geri dönelim. Birinci sembolü Life Key'di. E, tamamıyla fiziksel bütünlük içindi patili dostlarımızda. Fiziksel ağrıları, bel ağrısı, sırt ağrısı, ameliyatlar sonrası yaralanmalar e, olduğunda e, bu tarz e, bu sembolümüzü kullanıyorduk ve unutmuyoruz bu, bu sembolümüz sıfır ile on kilogram köpeklere uygulanıyor ama şöyle tabii ki e, otuz, otuz plus köpeklere de bunu uygulayabiliyoruz. Ama e, küçük köpeklerimize sadece bu sembolü uyguluyoruz. Evet. Daha sonra neydi? E, hayatın ışığı sembolümüz. Bu da ruhsal sorunlar içinde bilinçaltının temizlenmesi, ruhsal ve duygusal bedeni temizleme, duygusal psikolojik sorunlar içindi. Evet. bir, iki ve üç. Evet. Aslında bu çok güzel bir sembol. Bakın. Nefes, çünkü nefes almak hayatımızda aslında çok önemli bir konu. Ben her gün yoga üzerine nefes egzersizleri yapıyorum ki şu an bir nebze bu karantina sürecinde sıkılmamamın sebeplerinden birisi de evde aslında hareket ediyor olmam. Nefes hayatımızın damarı. Nefes almazsak çoğu zaman kendimiz hani düzgün nefes almalıyız. Derin nefes almalıyız. Hatta e, aralarda konuşmalarda bir takım bir şeyler de söyleyeceğim bundan sonra. Yoga seanslarımızda hocalarımız bize arada bir nefes tutmamızı öneriyor. Arada bir aklınıza geldikçe otuz saniyelik nefesler tutmanızı öneriyorum. Çünkü o zaman vücudunuz tekrar tüm iç organları yeniden canlanıyor. Tüm iç organlarını bir kontrol ediyor. Ondan sonra devam ediyor hayatına. Bunu da aslında böyle bir şey düşünebiliriz. Hayatın nefesi.
Breath of Life. Şimdi bu tamamıyla ruhsal bütünlük sembolü. Bakın semboller gayet kolay. Diğer e, klasik Reiki gibi değil. Bu sembolle ruhumuzun amacı nedir? Hayatımızın amacı nedir? E, herkesin şöyle zamanları oluyor. Yani ne yapacağımı bilmiyorum yani kafam çok karışık. E, hem patili dostlarımız, tekrar dönüyorum buraya, hem patili dostlarımız hem de bizler için anlatıyorum. Çünkü Reiki aynı bu sembolleri kendinize de uygulayabilirsiniz aslında. Hayatınızın amacını ne yaptım? Çok kafam karışık. Kendimi şifalandırmak istiyorum. Bu hayatımı nasıl güzelleştirebilirim? Neden zevk alıyorum? Kafam çok karışık dediğiniz zamanlarda bu sembol size aslında bir çıkış yolu sağlayacaktır. Hayvanlarımız da ne yapıyor? Depresyon. Tamamıyla ruhsal bütünlük için. Hayvanlarımızın yaşadığı depresyonlar, ruhsal sorunlar da hep bunu kullanıyoruz. Bu çok güzel bir sembol. E, fakat dediğim gibi bu e, yüksek enerjili bir sembol. Kesinlikle sıfır ila on kilo arasına uygulayamıyoruz. Onlar için bu çok fazla bir sembol. Dediğim gibi. Şimdi öbürüne geçelim. Arada taşlarımız da bizimle tabii ki. Onları unutmuyoruz. Evet, asıl konumuza geldik. Kuantum Reiki sembolü. Bakın. Bu sembol aslında bütün sembollerin tamamı. Yani bu sembolü yapar, yaptığınız zaman bu sembolle hayvanı ya da kendinizi ya da Reiki kanalını açmak istediğiniz kişiyi şifalandırdığınız zaman diğer sembollere gerek kalmıyor. Çok çok güçlü bir sembol. Bakın Quantum Key, kuantum hayatı. Bakın neydi? Life Key, hayat. Hayatın ışığı, hayatın nefesi ve kuantum hayat dediğimiz konuya geldik. E, Patili dostumuz da böyle bir karışıklık hissettiniz ya, ben anlayamıyorum, life key mi versem, yani e, kuantum ver, ne versem, yani bu köpekteki sorunu ya da bu patili dosttaki sorunu anlayamadım dediğiniz anda kuantum key verebilirsiniz ama tekrar söylüyorum, kesinlikle sıfır ila on kilogram arasında verilmiyor. Çok çok güçlü. Bu son iki sembolümüz tamamıyla çok güçlü, çok enerjisi çok yüksek semboller. Ve e, küçük köpeklerimizde sadece hastalık ya da ölüm zamanı kullanabiliyoruz. Bize ne demek istediklerini anlayabilmek için, hani ben bu dünyadan gidiyorum ama aslında şunu demek istiyorum gibisinden dediğimiz zaman Quantum Key kullanılıyor. Son derece güçlü bir e, sembol. E, kuantum anahtarı, kuantum hayat e, e, dediğimiz sembol. Çok uzun zaman e, bu sembolü aslında üzerine düşünülmüş bir sembol baktığınız zaman. Sembolleri şöyle bir tamamıyla bir alttan yapmak istiyorum. Bakın birbirlerine çok benziyorlar. İlk sembol bu. Bakın görüyorsunuz. Son sembol bu. Önemli olan zaten Bu sembolleri akılda tutabilmek. Görüyorsunuz çok fazla bir şey değişmediği için uygulanabilmesi daha kolay. Küçük köpekler için asla kullanılmaz ve e, bu sembolü uzaktan enerji göndermek istediğiniz patili dostlar için ya da kişiler için de kullanabilirsiniz. Biz e, ne yapıyorduk uzaktan e, diğer klasik Reiki'deki uzaktan e, göndermemiz gereken sembolümüz neydi? Hemen buna gelelim. Buydu. Buyurun. Bakın yine tamamıyla bizimki daha ne kadar simple ve akılda kalıcı. Bu ise bir tık daha zor. Ama aynı işlevi görüyor baktığınızda. Ee, zaten semboller burada sembollerden daha çok şuna takılmamız gerekiyor. Verdiğimiz enerjinin doğru patili dostumuzu ya da kişiye gönderiyorsunuz kişinin sorununu anlayıp o noktada iki konu var. Bu patili dostun sorunu fiziksel mi yoksa ruhsal mı? Ona göre verdiğiniz Pati Reiki kanalına hangi kanalı açıyorsanız o konuda farklılık gösteriyor. Evet, şimdi şöyle bir şey diyoruz son alternatif olarak. Bunu kullandınız ama diyorsunuz ki ya ben gerçekten tamam bunları sevdim ama e, burada da bu klasik Reiki'nin bu sembolü Arsede Shoan'ın çok çok önemli benim için diyorsunuz. İlerleyen seanslarda ben kendim copy paste yaparak, kopyala yapıştır yaparak fiziksel ve ruhsal olarak benim için bu sembolü buna çevirdim. Bunu öğreteceğim size. Bu da aslında topraklanmadır. Topraklanma sembolüdür. E, topraklanma nedir? E, yalın ayak e, toprağa basmak, çimlere basmak. E, özellikle e, ne zaman ne vakit vaktiniz olursa e, çimlerde e, ayakkabılarını çıkartıp yalın ayak bir çimlere basmanızı öneriyorum. Topraklanma sembolüdür. Benim için e, Arseze Shonan'ı ben normal Reiki'de de bilinçaltımdan uyumlandıktan sonra e, sembolü buna dönüştürdüm. Siz de e, bunun nasıl dönüştürebileceğinizi anlatacağım. Klasik Reiki yapmak istiyorum. İşte ilk iki sembol kolay geldi ama üçüncüsü ben bunu yapamıyorum dediğiniz anda hemen bir Google'layın hangi Reiki sembolüne copy paste yapabilirim diye. Oradan bir e, sembol seçip cebinizde tutun, onu aklınızda tutun. E, ilerleyen süreçlerde ben size copy paste yöntemini anlatıyor olacağım. Evet, tekrar bir bakalım. Life Key. Evet, fiziksel. Light of Life Key, duygusal. Evet. Breath of Life Key, hayatın nefesi. Ve kuantum. Gördüğünüz gibi. Ve bu da Arseze Shona'nın uyumlaması, copy paste'i. Bunları size anlatıyor olacağım. Şimdi sembollerimizi e, tanıdık. Fiziksel semboller, ruhsal semboller. Taşlarımızdan biraz değindik. Evet, hepiniz merak ediyor bence bu nedir? Onu da hani ayrı bir videoda çekeceğim. Önemli olan burada dediğim gibi e, Patili dostlarımızı kesinlikle, ben bunu her videoda söylemek istiyorum. Reiki bir, e, bizler doktor değiliz. Reiki bir hastalığı tedavi edemez. Sadece o hastalığı şifalandırabilir. Etkilerini e, azaltabilir. Tabii ki e, hastalığı giderdiği vakalar da var ama bunu bu şekilde söylemek doğru değildir. Çünkü o doktorların kendi özel konuları. E, tabii ki bundan sonraki konumuzda biraz da diyorum ki çakralar. yedi tane çakra var. Çakraların ismi nedir? Ben çok karıştırıyorum. Hayvanlarda nerede falan. Bunları e, anlatacağım size. Ve daha sonra da e, biraz belki taşların e, özelliklerinden bahsedelim diyorum. E, şimdilik bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Pati Reiki kanalını takip etmeyi unutmayın. Hepinize iyi salılar diyorum.